Atatürk Düşünce Sistemi Çerçevesinde Atatürk İlkeleri. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel özelliklerini ifade eden, beş Şubat bin dokuz yüz otuz yediden beri anayasada yerini bulan Atatürk İlkeleri, cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik ve inkılapçılık olmak üzere altı tanedir. Atatürk İlkeleri, siyasal içerikli olduğu kadar toplumun sosyoekonomik ve sosyokültürel yapısıyla da doğrudan ilgilidir. Her biri ayrı özellikler taşıdığı halde birbirini tamamlayan ortak değerleri de içlerinde barındırırlar. Milli egemenlik, demokrasi, tam bağımsızlık, çağdaşlaşma, akılcılık ve bilimsellik bütün ilkelerin içerisinde bulunan ortak özelliklerdir. Cumhuriyetçilik. Cumhuriyet bir devlet veya hükümet şekli olarak da ifade edilir. Devlet şekli olarak cumhuriyet, egemenliğin bir kişi veya zümreye değil, toplumun bütününe ait olması demektir. Hükümet şekli olaraksa başta devlet başkanı olmak üzere devletin başlıca temel organlarının seçimle belirlendiği, dolayısıyla veraset sisteminin kesinlikle kabul edilmediği bir hükümet şeklidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası olan bin dokuz yüz yirmi bir tarihli Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte yapılan değişikliğinde Cumhuriyet bir hükümet şekli olarak ifade edildiği halde bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki anayasalarında Cumhuriyet bir devlet şekli olarak belirlenmiştir. Demokrasi ile Cumhuriyet'in yakın ilgisi vardır. Ancak bu kavramlar birbirleriyle karıştırılmamalıdır. Cumhuriyet bir biçimi, demokrasi ise içeriği ifade eder. Cumhuriyet devleti ve toplumu, demokrasi ise bireyi, dolayısıyla yaşam tarzını ifade eder. Atatürk ilkelerinden cumhuriyetçilik ana ilke mesabesindedir. Diğer bütün ilkelerin varlığı, cumhuriyetçilik ilkesinin yerleşmesiyle mümkündür. Bu ilke, yeni Türkiye Devleti'nin temelidir. Bu yüzden bin dokuz yüz yirmi dörtlerden itibaren Türkiye Cumhuriyeti anayasalarında değiştirilmesi teklif bile edilmeyecek bir ana ilke olarak kabul edilmiştir. Milliyetçilik. Milliyetçilik, millet gerçeğinden hareket eden bir fikir akımı ve çağımızın en önemli düşünce akımlarından birisidir. Milliyetçilik sadece ortak geçmişe bağlılık değil, istikbale yönelik amaç, gaye ve düşünceler açısından da birlikteliği ifade eder. Milliyetçilik, insanın içinde yaşadığı topluma yakın olması, kendisini ona bağlı hissetmesi, onu sevmesi ve yüceltmesidir.
Milliyetçilik, ideal ve kader birliğinin yönlerini belirten bir prensiptir ve toplumu düzeltme amacını güder. Türk milliyetçiliğinin kendine has özellikleri vardır. Türk milliyetçiliği fertleri Türk milletine bağlayan manevi bir köprüdür. Atatürk'ün öngördüğü Türk milliyetçiliğinin özelliklerini şu şekilde sıralayabiliriz. Milli birlik, beraberlik ve bütünlüğü esas alır. Saldırgan değil, barıştan yanadır. Irkçılık ve şovenizme karşıdır. Laik ve çağdaş düşünceye açıktır. Demokratiktir. Halkçılık. Halkçılık, halkın halk tarafından halk için idaresidir. Halkçılıkta asıl önemli olan, halkın kendi kendini demokratik esaslara uygun olarak yönetmesidir. Halkçılıkta devletin siyasi rejimi halk tarafından ve halkın menfaati esas alınarak kullanılır. Halkçılık, gerçek demokrasinin gerçekleşmesi ve yerleşmesi amacına yöneliktir. Atatürk'e göre halkçılık ilkesinin temel özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. Halkçılık, diğer sistemlerde olduğu gibi toplumun bir kesimini değil, tüm milleti kapsar. Toplumun tümünü halk olarak görür. Sınıf kavramına ve sınıf çatışmasına karşıdır. Atatürk'e göre sınıf yoktur, meslekler ve çalışma grupları vardır. Demokrasi ve milli egemenlikten yanadır. Kanun önünde eşitlik ve adaleti sağlamaya yöneliktir. Halkın mutluluğunu sağlamayı ve refah düzeyini artırmayı amaçlar. Vatandaşla devlet arasındaki ilişkileri düzenlemeyi ve aydınla halk arasındaki kopukluğu gidermeyi amaçlar. Fertlerin belli bir düzen ve disiplin içerisinde ve eşit şartlarda yaşamalarını sağlamayı ifade eder. Atatürkçü düşüncede halkçılık ilkesi iç barışın teminatıdır. Bu ilkenin uygulanmasıyla sınıfsız, ayrıcalıksız ve kaynaşmış bir toplumun varlığı sağlanmaktadır. Devletçilik. Devletçilik, devlet yetkilerinin artması, genişlemesi, kamu hizmet ve faaliyetlerinin yayılması demektir. Devletçiliği geniş ve dar anlamda da tanımlayabiliriz. Geniş anlamda devletin ekonomiye, toplum hayatına ve kültürel çevreye yapmış olduğu bütün müdahaleleri kapsar. Dar anlamdaysa devletçilik, devletin mal ve hizmetleri doğrudan üretmesi manasına gelir. bin dokuz yüz otuz birde Atatürk'ün devletçilik ilkesi, Türkiye'nin kalkınma programının esaslı bir maddesi olarak benimsenmiştir. Devletin kısa zamanda kalkınması için özellikle ekonomik alanda fertlerin yapamayacağı yatırımları devletin yapması ve ekonomiyi geliştirmek, sosyal ve kültürel kalkınmayı sağlamak için yürürlüğe konulmuştur. Türkiye'de uygulanan Atatürk'ün devletçilik anlayışı, dünyada uygulanan herhangi bir sistemle tanımlanamaz. Prensipleri Atatürk tarafından belirlenmiş, Türkiye'nin ihtiyaçlarına ve şartlarına uygun olarak geliştirilmiş, Türkiye'ye özgü bir sistemdir.
İnkılapçılık. Atatürk ilkelerinden inkılapçılık, Türk inkılabının korunması, aklın ve bilimin yol göstericiliğinde çağın gerçeklerine göre sürekli olarak geliştirilmesi ve yenilenmesi ilkesidir. İnkılapların kararlılıkla korunması, inkılapçıların özellikle de Atatürk'ün Cumhuriyete emanet ettiği Türk gençliğinin görevidir. İnkılapçılık elbette sadece Türk inkılabını korumak anlamını taşımaz. Tek başına böyle bir anlayış, inkılabı dondurmak, onu ölüme mahkum etmek anlamına gelir. Bu nedenle Türk inkılabının dinamik idealinin gerçekleşmesi, çağdaş uygarlık düzeyinin gerektirdiği atılımların yapılmasını gerektirir. Çünkü uygarlık yolunda başarı yenileşmeye bağlıdır. Sosyal hayatta, ekonomik hayatta, bilim ve fen alanında başarılı olmak için tek gelişme ve ilerleme yolu budur. Laiklik. Laiklik, en genel tanımıyla din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, dini inançların devlet yönetiminde ve siyasette rol oynamaması esasına dayanır. Atatürk, Türk toplumu içinde dini veya etnik açıdan mevcut olan çeşitli grupların bir arada yaşayabilmesi için devletin iç siyasetini şu iki ilke etrafında toplamıştır. Ülkeyi laik hukuk temeline dayandırmak. Birleştirici nitelikte olan dil, tarih ve kültür birliğine dayanan modern millet anlayışına egemen kılmak. Bu iki ilkenin uygulanmasıyla ülkede ümmet bilincinin yerine millet bilinci yerleştirilecektir. Bu konudaki ilk adımlar İstiklal Savaşı döneminde millet egemenliği vurgusuyla kendini göstermiştir. Bu konuda ilk icraatta bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılmasıdır. Böylece ülkede fiilen yürürlükte olan rejimin ilanının önü açılmış ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edilmiştir. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte Hilafet Kurumu kaldırılarak laik devletin önündeki en büyük engel aşılmıştır. Aynı gün kabul edilen başka bir kanunla şeriye ve evkaf vekaleti de kaldırılmıştır. Yine aynı tarihte kabul edilen Tevhid-i Tedrisat Kanunu, yani Eğitim Öğretimi Birleştirme Kanunu'yla birbirinden farklı dünya görüşlerine sahip eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmış ve böylece laik eğitim sistemine geçilmiştir. otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihli tekke, zaviye ve türbelerin kapatılmasına dair kanunla bin dokuz yüz yirmi altı tarihli Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesi Türkiye'yi laikleştiren önemli aşamaları oluşturmaktadır.
Sonuç olarak laiklik anlayışında din, devlet ve dünya işlerine karışmayacak, vicdanlardaki kutsal yerini koruyacaktır. Laiklik, din düşmanlığı, dine baskı ve saygısızlık değildir. Tam tersine laiklik dinin her türlü çıkar hesaplarından uzak tutulması, siyasete alet edilmemesidir.